Merhaba YouTube izleyicilerim. Bugün ilk kez irmik helvası yapacağız. Dondurmalı irmik helvası. Malzemelerini sayacağım. Bir kase irmiği tencereye koyuyoruz. Üzerine yarım fincan yağ. Bunu kavuruyoruz. Bir tane tahta kaşıkla kavuracağız. Çok güzel oluyor dondurmalı irmik helvası. Merhabalar, nasılsınız? İlk videom olacak. İnşallah beğenirsiniz. Biraz kavruluncaya kadar ateşte duracak. Çok güzel oluyor. Alt tarafında dondurma, üst tarafında helva. Yerken çok güzel oluyor. Şerbeti de 2 su bardağı şeker, 2 kase su. Bir daha koyalım. Soğuk şerbet hazırlıyorum. Hemen helvamızı unutmayalım. Güzelce kavuralım. İsterseniz fıstıklı da yapabilirsiniz. Fıstıklı helva olur. Cevizle de yapılabilir. Biraz böyle kavuracağız. Şerbetini eritelim. Şekerini eritelim. Soğuk şerbetle yapıyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum.
Bu böylece eriyor. Kaynamış gibi oluyor. İrmiğimize de bakalım. Kavrulmaya başladı. Altını kısık yaparsak yanmaz. Altını kısık yapalım, kavuralım. Bir kere yapmıştım, denemiştim. Çok güzel oldu, sevdim. Tarçınlı da güzel oluyor. Atabilirsiniz tarçında. Şerbet eridi. Biraz daha karıştıralım. Kolay bir tatlıdan başlayayım dedim. Güzel tariflerle ileriki zamanlarda devam edeceğiz. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz, yaparsınız. Güzel kavruldu. Biraz daha beyaz gibi. Biraz daha kavurmak lazım. İyice kavurun ki biraz pembeleşsin. Kokusu gelmeye başladı. Güzel kokmaya başladı. Kaynatsanız da olur, kaynatmadan da oluyor.
Tamam. Şerbetini dökeceğim. Böyle çorba kıvamında olacak. Eridi. Şeker eridi. Pembeleşti birazcık. Şimdi dökeceğim şerbetini. Ve hemen karıştıracağım. Çorba kıvamında yavaş yavaş çekecek. Birazdan olmuş halinde çekeceğim sizler için.